Bir ürün şöyle bıraksam hemen gidecek. Bırakıyorum. Oh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni almış olduğum Powerbank 5000 200 2500 watt olan fön makinesini tanıtacağım arkadaşlar. Bunu daha önceden almıştım. Faturası da şurada arkadaşlar. Faturası burada 113 TL'ye almışım arkadaşlar. 113 TL'ye N11 sitesinden aldım. Diğer seçeneklerde de siz bakabilirsiniz. Burada ismini yazarak diğer şeylerden alabilirsiniz arkadaşlar. Markasına bakmayın arkadaşlar. Markası duyulmamış bir şey olabilir ama benim arkadaşımda vardı bir tane. Yasin arkadaşıma buradan selamlar söylüyorum. Yasin arkadaşımda vardı. Onun bir benzeri yani. Dışı aynı, sadece ismi değişikti. Kutu içeri böyle. Dışında bir tane daha kutu vardı. Aldığım firmanın sarması güzeldi. Kutuyu paketlemişler. Kutuya hiç herhangi bir zarar gelmemiş arkadaşlar. Kutunun içinden şöyle bir poşet içinde şey çıkıyor. Garanti belgesi ve Çelebi Grup'danmış. Teşekkür ediyorlar. İyi, iyi günlerde kullanın falan filan diye evrakları var. Faturası da kutunun üzerindeydi. Ben onu çıkarttım. Evet arkadaşlar, paketlemesi güzeldi. Poşetin içinden şöyle bir parçalar çıkıyor. İki parça. Bir ağızlığı var. Havayı dağıtmasın diye. Bir de şurada bir yeri var. Burası da içine havayı çekerken pisliği, tozu kaçırmasın diye veya saçlarınızı içeriye çekmesini önlemek için bir süzgeç gibi bir şey var. Şöyle arkadaşlar içi görünüyor. Şunu tekrar takalım arkadaşlar hemen. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Arkadaşlar benim marka olan daha eski bir şeyim vardı. Şimdi söylemeyeyim ama çok yani fön makinesi değildi açıkçası. Kurutma makinesiydi. Bu fön makinesi arkadaşlar. Şurada 5000 yazıyor ama 2500 watt arkadaşlar. Sadece 5000 2500 watt gücünde olmasına rağmen rüzgar acayip esiyor arkadaşlar. Rüzgarı yani fönü gayet iyi çekebilirsiniz. Yani profesyonel bir makine arkadaşlar. Kuaför tipi. Kablosu da bayağı uzun. Hemen ölçeyim. 1 2 3 metre arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi 3 metre kablosu var arkadaşlar. Bayağı bir uzun. Size hayli hayli yetecek. Ucu şöyle ileride gevşer mi ısındıkça bilmiyorum. Daha o kadar uzun kullanmadım. Şöyle iki tane devre ayarı var. İki de ısı ayarı var. Hız ayarı var. Arkadaşlar kablosu kaliteli. Malzemesi de gayet kaliteli. Başka bir şey anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Ama gayet güzel üflemesi. Alacak olanlara fiyat performans ürünü olarak tavsiye ederim. Hemen bir de videoyu şey yapmadan bir de üflemesini göstereyim size ben. Nasıl gösterebilirim? Fişine taktım arkadaşlar. Bu birinci ayarda. Isıyı kapatayım ben. Oh. Birinci ayarda böyle arkadaşlar. Bir de böyle. İki de. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet fön çekerken işinize yarayacak bir ürün. Şöyle bıraksam hemen gidecek. Bırakıyorum. Oh. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir makine. Alacak olanlara tavsiye ederim. Linki de aşağı koyarım. Ama istediğiniz yerden alabilirsiniz. Ben aldığım yerin linkini aşağı koyacağım. Geçen ay almıştım. 113 liraya aldım arkadaşlar. Geçen ay. Şimdi açma fırsatı buldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Malzeme kalitesi çok iyi. Tekrardan söylüyorum. Tavsiye ederim. Videonun altına beğenip yorum yapıp bana destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler, keyifli fönler diyeyim artık. Hadi herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.